Next Block Gayrimenkul'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için dev bir daire projesine geldik. Kuşadası'nın Güzelçamlı mevkisindeyiz. Burada toplamda iki yüz altmış adet iki artı bir ve üç artı birimiz bulunmakta. Ee, burada dairelerimizde neler var derseniz, kapalı otopark var, açık otopark var, kapalı havuzumuz var, fitness var, sauna var, var da var. Bütün her şeyimiz var. Burada e, hem yola cepheliyiz, hem orman manzaramız da var. Onları da göster istersen Erkan. Hem ormanı karşılıyoruz, hem de baktığın zaman yola cepheliyiz. Burada iki artı bir ve üç artı bir konseptinde oluşuyor evlerimiz. iki artı birlerimiz seksen beş metrekare brüt, yetmiş beş metrekare net. üç artı birlerimiz de yüz on beş metrekare brüt, yüz beş metrekare net. Burada örnek bir dairemiz var. Örnek dairemiz iki artı bir. Onu incelemek için yavaş yavaş geçiş yapalım diyorum Erkan. Yolumuza koyalım. Erkan, burada e, evimizin girişinden itibaren ben çekim yapmanı istedim senin. altmışa yüz yirmi siyah ve antrasitten oluşan e, renk uyumlarıyla beyaz boyama yapmışlar. Buradan yavaş yavaş daireye doğru çıkmak istiyorum ve şu ayrıntıyı göstereceğim. Burada evimiz üç katlı, asansörümüz mevcut ve aşağıda kapalı otoparklarımız var. Kapalı otoparklardan direkt dairemize çıkış yapabiliyoruz. Dışarıya çıkmamız gerekmiyor. E, o ayrıntıyı da göstermek istiyorum. Böyle daireye yürüyelim yavaş yavaş. Evet Erkan. E, evlerin orta holleri de gayet, yürüme yerleri de geniş. Ufak da yapılmamış. Yavaş yavaş dairemize girelim. Girer girmez hemen evimizin sağ tarafında bir, şöyle bak, hemen sen geçiş yap. on dört metrekarelik bir odamız var. Burada çift kişilik bir yatak ve başlıkları koyulmuş. Çift kapaklı bir dolap koyulmuş. Orada makyaj dolabı da var. Hatta şu örnek daire olduğu için buradan istersen perdesini de açabilirim. Buradan da deniz manzarası mevcut. Üst katlardan da mevcut. Biz daha birinci kattayız Erkan. Buradan da deniz manzarası. Buna tabii deniz manzarası demiyoruz ama yani burada deniz manzarası var mı? Var diyebileceğimiz bir deniz manzarası. Buradan hemen diğer odaya geçmek istiyorum. Diğer odamızda ayrı ayrı tek kişilik iki tane yatağımız var. Yine aynı şekilde on dört metrekare bir oda ölçüldü. Ayrı ayrı iki tane tek kişilik yatak ve üç üç kapaklı bir gardırobumuz mevcut. Evlerimizin hepsinde bu tavan giydirmeleri standart. Ledler, ışıklar. Bazı biliyorsun firmalarda bunlar ekstra olabiliyor. Bunların hepsi standart. İstersen Tuvalet banyoyu da sen tanıt. Bir tane tuvalet banyo var. Gayet büyük. Çamaşır makinemizi koymamız adına bir yer yapılmış. Çift kapılı bir duşakabin yapılmış. Şu şekilde göstereyim. Aynı şekilde bütün buradaki kalorifer tesisatları dahil evin bütün kalorifer tesisatları hala hazırda. Girişte şöyle kapımızı kapatmak istiyorum. Yine olmazsa olmazımız sur kapı biliyorsun. Burada sadece görüntülü sistem apartman giriş kapısında gelen misafirinizi görmeniz açısından kullanılabiliyor. Yine aynı şekilde girişte bir niş tarzında bırakılmış. Burada anahtarlarınızı, telefonlarınızı bırakabilirsiniz. Bu şekilde. Gayet de kullanışlı. Ben artık salona doğru yavaş yavaş geçmek istiyorum. Salonda bir L koltuk kullanılmış. Zaten bu tarz iki artı bir ve yazlık konseptindeki evler için L koltuk idealdir. Ufak bir T V ünitesi yapılmış. Televizyonumuzu koyduğumuzda, çok da büyük olmayan bir televizyon koyduğumuzda burada rahatlıkla e, tatilimizi yapabiliriz. Açık bir mutfağa yer verilmiş. Mutfak dolapları da gayet şık, beyaz. Üzerine krom ürünler kullanılmış. Bu şekilde göstermek istiyorum. Burada ankastreleri firma tarafından karşılanıyor. Sadece buzdolabı ve bulaşık makinesi, çamaşır makinesi verilmiyor. Diğer ankastrelerin hepsi firma tarafından karşılanıyor. Ufak da bir yemek masası koyulmuş. Gayet de e, şık olmuş görüntü itibariyle. iki artı bir dediğim gibi seksen beş metrekare brüt, yetmiş beş metrekare net evimiz. Gayet de kullanışlı. Şurada şöyle istersen Erkam balkonu da gösterelim. Çünkü burada on dört metrekarelik bir balkonumuz var, gayet büyük. Balkonumuzda bahçe mobilyasıyla da evet şenlendirebiliriz. Böyle deniz manzarası eşliğinde yola cepheli çok güzel evler. Dediğim gibi burada iki artı bir ve üç artı bir toplamda iki yüz altmış adet evimiz mevcut. Evet, sizler için bir de üç artı biri boş şekilde çekmek istedik. Çünkü bunun eşyalısı olmadığı için boş bir dairemizi göstermek istedik. Burada bir ortak banyo tuvaletimiz var. Elektriklerimiz açık olmadığı için şartelimizi kaldıramadık. Bundan dolayı biraz karanlık çıkabilir. Hemen girer girmez şöyle geçiş yapmak istiyorum. otuz sekiz metrekarelik bir salon ve mutfağımız mevcut. Mutfağımız yine aynı şekilde e, ortak kullanım, buraya bir ada yapılabilir. Birçok yapan müşterilerimiz var burada, alım yaptıktan sonra buraya bir ada yapıyorlar. Burada yemek masasını kullanabiliyorlar. Daha genişliyor e, ortam. Dediğim gibi buradan hemen geçiş yapmak istiyorum diğer bir ebeveyn banyo odasına. Ebeveyn odamız on altı metrekare bir ebeveyn odamız var. Ebeveyn banyo tuvaletimiz mevcut. Onları da göstermeni istiyorum. Vitrifiyeler kalenin. Buradan da burada en ufak odamız bu odamız. Burası da çocuk odamız. dokuz metrekarelik bir oda. Kare şeklinde yapılmış. Bir de diğer odamız var. Üçüncü odamız.
Burası da on iki metrekarelik bir odamız. Dediğimiz gibi doğalgaz tesisatları hazır. Sinekliklerimiz, her şeyimiz mevcut. Burada da on dört metrekarelik bir e, uzun ince bahçe mobilyamızı koyabileceğimiz bir balkonumuz mevcut. Dediğim gibi sosyal tesisleri zaten Erkam size bütün hepsini gösteriyordur. Hamamımız, saunamız, burada kapalı yüzme havuzumuz, fitness'ımız, bunların hepsi mevcut. Şöyle tesisatları burada da göster. Doğalgazın, ısı pompasının bütün tesisatları ve karşı tarafta da yine aynı şekilde bizim kendi yetkili olduğumuz bir dairemiz daha var satılık olarak. Orada da dört tane boş klima var. Ee, aynı şekilde katlamalı camlar yapıldı. Ee, orada ısı pompası da mevcut. Isı pompamız var. Orası da bizim yetkili kendi portföyümüz. Anahtarlı portföyümüz. Firmadan zamanında alan müşterimiz şu an satış yapıyor. Ee, dediğim gibi burada birçok yerde dairelerimiz mevcut. iki artı bir ve üç artı bir olarak konsept olarak. Umarım hoşunuza gitmiştir videolarımız. Zaten Erkam şu an iki yüz altmış tane dairenin size drone çekimini gösterecek. Gayet de şık görüntüler çıkacağına umuyorum. Buradan da aynı firmanın diğer daire portföyü ve diğer villa portföylerine geçeceğiz. Aynı firmanın üç dört tane şantiyesi var. Görüşmek üzere. Videoyu like atmayı unutmayın. Selamlar diliyorum, saygılar. Bay bay.